Merhabalar sevgili kardeşlerim. Sevimli Tavsiyeler kanalıma hoş geldiniz. Şu yaz gününü bitirmekteyiz. Elimizde kalan son domateslerimizle, daha doğrusu taze olan, lezzetli olan domateslerimizle bugün bir ezme yapacağız. Elimde iki buçuk kilo soyup ve doğramakta olduğum domateslerim var. Bir baş sarımsağım, yarım çay bardağı sirkem, tuzum ve yarım kilo da biberimi küçük küçük doğradım. Bir su bardağı yağın içinde de kavurmaktayım. Böyle çok iri olmadan küçük küçük doğruyoruz. Ben robotta çekmeyi tavsiye etmiyorum. Çünkü eriyor. Eridiği zaman da su gibi oluyor. Uzun süre pişmesi ve zor olması pek hoşuma gitmiyor açıkçası. Doğramakta olduğum domatesleri kavrulmakta olan biberimin içine attım ve pişirmeye başladım. Domateslerimizin hepsini doğradım. Eriyene kadar pişirmek için bekleyeceğim. Sevgili kardeşlerim, ezmemiz pişmek üzere. İçine sarımsağımızı da atalım. Bir baş sarımsak rendelemiştik. Tuzumuzu da katalım. İstediğimiz kadar. Benim evimde acı biberim kalmamış. Ben yazda kurutmakta olduğum acı olan biberlerin içine atıyorum. Çünkü acısı daha lezzetli oluyor. Evet arkadaşlar, ezmemiz çok güzel pişmekte. on dakikadır pişiriyorum. Sarımsağı da koydum. Yarım çay bardağı sirkemizi içine döküyoruz. beş dakikada öyle pişiriyoruz. Ezmemiz de hazır. Kavanozlarımı koyacağım. Kışın afiyetle yiyeceğim. Eğer siz de denemek isterseniz tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Hele hele patates kızartmalarının üstüne özellikle kalori de olsa tavsiye ediyorum. Beğenirseniz eğer ki kanalımı ve yaptığım yemeği beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve abone olmanızı da rica ediyorum sizden. Hoşça kalın.